Bekle Elif.
Ne? Kaç kişilik benim?
Gördün mü uçan balonları? Bir tane alacağız ama, tamam mı Elif?
Ya.
Bir tane alacağız, tamam mı? Ne kadar?
Ya.
Elif bir tane alacağız, tamam mı? Niloya mı istiyorsun?
Ya.
Niloya'yı mı?
Evet.
Bunu mu?
Tamam. Aa, Niloya'yı buldu Elif. Aman uçmasın, tut. Tut bakalım. Bunu koluna bağlayalım mı?
Tutarım.
Uçar mı bu?
Evet.
Babası bunu bağlayalım, uçar. Tamam tamam.
Dur babişim dur. Dur şu koluna bağlayayım bunu. Dur, bekle. Bekle. Tut bunu. Gel. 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 Gel.
Şunlar da çok güzelmiş ya.
Gel.
Elif.
Gel. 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 Dur. Bekle. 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 Bekle.
Uçmasın tamam mı Elif Niloya? Ben bağladım ama.
Ya.
Aa, uçuyor. Bak bağlamasak uçacaktı, görüyor musun?
Ya. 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 Ya.
Gel gel Niloya gel. Elif'i bırakıp gitme, gel. Hadi gel. Niloya'yı parka götürelim. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel. Sen önünü görüyor musun Niloya'dan Elif? Bağladım anneciğim, uçmaz o. Gel sen. Ay. Koşma koşma düşersin. Bak bak Elif, tekrar kocaman uçak geliyor bak.
Bye bye.
Uçak bay bay. Uçağa bay bay diyoruz. Bay bay uçak.
Ya yapmaz yapmaz. Yapmaz ya.
Gitti mi anneciğim uçak? Niloya ne oldu ya? Dolanmış anneciğim iyice. Hadi gel kurtaralım onu. Niloya'yı kurtaralım. Tamam tamam dur. Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Hadi gel bak karanlık olmaya başladı Elif. Hadi anneciğim. Elif. Elif hadi yürü. Gidiyoruz.
Hadi babam gidiyoruz gel.
Hadi bakalım. Hadi gel. Aferin sana.
Hadi babacığım gidelim.
Aferin. Niloya da senin kadar. Elif dur dur, dolandı iyice o sana. Dur anneciğim şuradan çıkaralım. Al bakalım. Al bakalım Niloya'nı. Al. Al bakalım Niloya'nı. Sevdin mi anneciğim?
Hı?
Sevdin mi Niloya'nı?
Evet.
Evet. Hadi gidelim o zaman, tamam mı? Öp bakalım Niloya'nı.
Oh. <laughs> Hadi bakalım. Bye bye Elif.
Bye bye.
İmdat, yardım edin bana. Elif. Elif anneciğim bana yardım eder misin? Anneciğim şu elime bir bakar mısın ya? Yeni mandal almıştım anneciğim, anneciğim çok acıyor, dokunma. Yeni mandallar aldım anneciğim. Bunları tele asayım derken bunlar geldi beni parmaklarıma yapıştı. Anneciğim çok acıyor, ne yapacağız anneciğim ya? Ne yapacağız Elif? Elif kurtarır mısın beni ya? Bakıyorsun öyle. Anneciğim birazcık yardımcı olur musun bana? Ama asılma. Dur dur dur. Çok acıyor. Hayır çok acıyor, asılmadan. Asılmadan. Sen kaldır orayı. Ay çok acıyor Elif, yapma. Elif'ciğim ay bir tanesi gitti. Ay kaldı dört tane Elif'ciğim, çabuk çabuk çabuk.
Elime ne oldu?
Anneciğim acıyor ama hadi yardımcı ol. Evet kaldır anneciğim. Evet oh be. Ay kaldı üç tane Elif hadi. Hadi anneciğim kaldı üç tane. Aa, anneciğim çok acıdı. <laughs> Elif çok acıtıyorsan Elif çekme. Ay bir tane kaldı Elif, bunu da kurtar. Ay çek anneciğim. Çek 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 çek. Ay oh be, elime bak ya. Ay anneciğim çok teşekkür ederim, beni kurtardın. Ay bunlar nasıl mandallarmış anneciğim ya. Böyle kedili kedili şirin diye almıştım ama bunlar nasıl bir mandal çıktı anneciğim böyle. Ay ne yapacağız Elif bunları? Bunlar tekrar benim elime yapışırsa ya.
Ya.
Heh? Bir daha mı? Anneciğim çok acıdı ellerim. Sen ne diyorsun ya? Bir daha diyorsun bir de. Gel bir de ben sana yapayım o zaman çok istediysen.
Hayır.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok acıtıyor anneciğim. Olmaz, bir daha yok, tamam, ben de istemiyorum ya. Gidin buradan mandallar. Aa inanmıyorum, yaşlı cadı teyze. Marshmallow'umuzu sen mi aldın? Hayır ver. Ver onu Elif, ver. Ver. Kızımı da alacak, gel buraya. Ver onu, ver. Ver marshmallow. Bak ben sana ne aldım. <laughs> Marshmallow aldım. Bunu yiyeceğiz tamam mı birazdan? Açalım bunu yiyelim tamam mı anneciğim? Bak hem de ha, bonibonu versen. Marshmallow neliymiş? Bentenli. Oo, yeşil ve beyaz.
Evet.
Tamam bu burada dursun. Aa şey yapalım, gel bir. Gel bir mutfağa gitmemiz lazım. Tamam bu burada kalsın. Gel mutfaktan tabak alıp gelelim. Tamam mı? Gel tabağa döküp tabaktan yiyeceğiz onu. Tamam mı anneciğim? Gel tabağımızı da aldık. Gel tabağa dökelim, tabakta yiyelim. Tamam mı anneciğim? Aa Elif! Marshmallow nerede?
Ne?
Elif nerede marshmallow'umuz? E buraya bırakmıştık biz.
Bir.
Yoksa Elif yaşlı cadı teyze burada diyorlardı. Yaşlı cadı teyze mi aldı yoksa marshmallow'umuzu? Efendim anne.
Dede.
O mu aldı acaba?
Anne.
Gel hadi arayalım gel. Marshmallow arayalım gel. İnanmıyorum ya, oradaydı. Gel.
Nereye bakalım? Senin odana bakalım. Burada mısın? Burada yok. Gel bu odaya bakalım bir de. Ah, inanmıyorum Elif. Orada biri var. Elif gel buraya Elif. Aa, inanmıyorum yaşlı cadı teyze. Marshmallow'umuzu sen mi aldın? Hayır ver. Ver onu Elif ver. Ver. Kızımı da alacak, gel buraya. Ver onu ver. Ver marshmallow'umuzu. Ver. Hayır ver. Ne yapıyorsun ya sen? Verir misin? Ver diyorum sana. Ver. İnanmıyorum ya. Kimin? Korkuyorum. Ver şunu ver. Git buradan. Elif gel. Kaç. Aldım, gel Elif.